Da böyle <laughs> ek ilave elma var hemen.
Bu Ersan Şen Muhsin Yazıcıoğlu'nu öldürttürdü helikopter kazasıyla.
Elmanın yaprağı zaten geç açtığı için soğuk yani. Soğuğu dayanıyor.
Çünkü bunlar birlikte İspanya'daydı ya. Hani birisinin üzerine atmaları lazım kim darbe yapmış diye 94'te. İşte bu Ersan Şen'in adamları da işte Öcalan'la birlikte bunlar mükafatlandırılmış. 94'ten işte 98'e kadar o senelerde. Bunlar kendilerini alıkoyulmuş olarak gösterip Türkiye'de İspanya olay darbesinde işte 20-24-97 bir de 80-16 7-23 96 dosya numarası hepsi İspanya ile ilgili. Bu Ersan Şen de işte bu Öcalan'la ne bileyim bazı kişilerle kendilerini kurtarıcı olarak adlandırıp kararlaştırdıktan sonra bütün dünyayı kandırmışlar işte Amerika'yı falan. Ondan sonra da işte ben Almanya'dan ben de öldü öldü diye düşünmüşler. Öldü diye kimse bir şey söylemez diye. Ben çıktım işte birden. İşte bu 95'te mi ne Aziz Yıldırımgil beni öldüreceklerdi. İspanya, işte Almanya'da organlarımı falan çalmışlar. Bilmiyorum bazı yere plastik mi yaptılar vücudumda, ne bileyim bir şeyler bir şeyler anlatıyorlardı. Böyle baygın halde duymuştum onu. O da şişme mi yapıyormuş, ne yapıyormuş o plastikler işte. Ya resmen organ mafyası yani. Adamlar resmen beni bir de Almanya'da öldürmeye çalıştı ipneler. Yakaladığım kişiler. İşte bunlar da gitmişler bütün dünyayı kandırdıkları için Ermeni polis üzerine böyle sahtekarlık yapıyorlar 32 seneden beri. Ondan sonra da işte bu Muhsin Yazıcıoğlu'nun uçak, helikopter kazası olacağını falan bunlar hepsi kendileri planlamıştı. Ki sonradan Kürt Naz Birliği'nden bir de Öcalan suç ortaklarıyla işte baya darbe yapıp gene Türkiye'yi ele almak için. Onun için şimdi AKP, CHP, DEM Parti hepsi birbirlerinden şimdi suçlu arıyor yani. Kim yaptı, kim yaptı. İsim kanıt listesini de getirttirdi miydi? Zaten hepsi 94'te İspanya'daydı yani. Aynısı da Almanya hükümeti gibi. Suç ortakları gibicesine. Onun için siz bu adamları görevden alıp beni komando olarak yani en üst şey olarak rütbe vermeniz lazım ki ben millet tutuklatmam lazım. Biz nereye kadar yalan söyleyeceksiniz?